Hepinize merhaba arkadaşlar. Bigbang TV'ye hoş geldiniz. Ben Muhammed Eren. Arkadaşlar bugün birinci bölümümüzde Happy Wheels oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bakalım. Hadi. Enes Batur'unkinden oynuyordum galiba. Tabii ben YouTuber olmadığım için. Ama YouTuber olmak tabii ki de hayalim. Hadi. Benim adım PewDiePie. My name is PewDiePie. Ben bokocu adam. Benim annem de pokocuydu, babam da. Annem <laughs> şöyle derdi. Yapma, pokoyla bir yere gelemezsin. Enes Batur taklitleri. Taktitleri. Hadi, hadi. Oh. Ey baba ba. Aa, burada hem Happy Wheels şarkısı da çalalım.
Hadi baba kalksana, asla durmak yok burada. Beni biraz taksana, seni çok, Baba çocuk biraz yavaşla, durman lazım ama.
çok seviyorum.
Beni biraz taksana, seni çok seviyorum.
Çok hızlı gidiyoruz. Freni yok mu ki bunun?
Böyle bisiklet mi olur? Sanırım takla
atıyorum. Hey.
Seni çok seviyorum. Baba baba.
Ne olur sana takla atıyorum. Hey baba baba.
Ne olur sana takla atıyorum.
Seni çok seviyorum.
Hey baba baba.
aldık Aldık hadi.
Annem nerede?
Aa, tutun tutun.
Onu çok,
çok seviyorum. Hey baba baba. Lanet olasın. Pis herif seni. Anneme bırak beni. Oh.
Beni hep dövdün sen, hep acı çektim ki ben.
Superman.
Hani arayacağım şimdi polisi. Ne olur kurtarın beni. Bu herif tam manyak hani.
Tam manyak hani.
Çekiyorum ki kurtarın ne olur beni. Bak Ne olur Takla atıyorum seni çok
baba baba. dur sana. seviyorum. Hey baba baba. Anne bana takla atıyorum. Seni çok seviyorum. Hey baba baba.
Annem nerede? Gel söyle bana.
Onu çok seviyorum.
Hey baba baba. Lanet olası herif seni.
Annemi bırak beni.
Hey manyak herif. Baksana bana. Vuracağım şimdi. Tam da kafana. Bilmek istiyorum. Ne olur dursana.
Ne olur dursana. Ne olur dursana.
Binmek istiyorum.
Ne olur dursana. Ne olur dursana.
Ne olur dursana.
Bu ne lan? Hadi bakalım hadi. Ana. Dedelerim, amcalarım. Başka çocuklarım, arabalarım. Ben bunlara kaç trilyon verdim. Abi bu her şeyi parçalayabiliyor ya. Hiç soru yok yani. Victory! Victory! Ya Enes Batur'un şarkısı çok güzel. Bir daha dinleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bu şarkının linkini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Çok güzel bulabilirsiniz.
Hadi baba kalksana.
Asla durmak yok burada. Beni biraz taksana. Seni çok seviyorum.
Baba biraz yavaşla.
Durman lazım ama Enes abi.
Beni biraz Seni çok seviyorum.
1 milyon abone amin dua edin. Ne oluyor lan?
Çok hızlı gidiyoruz.
Freni yok mu ki bunun?
Böyle bisiklet mi olur? Sanırım takla atıyorum.
Ne oluyor abi ya?
Seni çok seviyorum. Baba baba.
Ne olur dursana.
Takla atıyorum.
Hadi.
Baba baba.
Hadi.
Ne olur dursana. Takla atıyorum.
Seni çok seviyorum.
Hey baba baba. Annem nerede? Yerini söyle bana.
Onu çok seviyorum.
Hey
Şu an patates olduk ama ha.
Lanet olası.
Pislik herif seni. Anne bırak beni.
Beni hep dövdün sen, hep acı çektim ki ben. Çocuk hakları nerede hani?
Arayacağım şimdi polisi.
Ne olur kurtarın beni. Bu herif tam manyak hani. Acı çekiyorum ki.
Bunu yapacağım.
Kurtarın ne olur beni. Bak Ne olur Takla
Baba baba. Dursana. Atıyorum seni çok seviyorum. Hey baba baba. Lanet.
Sana. Takla atıyorum.
Seni çok seviyorum. Victory.
Baba baba.
Annem nerede?
Yerini söyle bana.
Ben bu koca adam.
Seviyorum. Hey baba baba.
Lütfen 5 yıldız var tamam.
Olası herif seni.
Anne bırak beni.
Hey manyak herif.
Bu manyak herif. Üstteki dede. Bak yine bak.
Vuracağım şimdi. Tam da kafana.
Tamam güzelmiş, fazlasına gerek yok. Fazlası zarar. Headshot'ı niye yiyoruz abi biz? Kafamıza bal. Amca dur amca. Amca. Headshot.
Abi öbürünü yememek için öbürünü dur. Benim aklıma o satırları yememek için bir şey geldi. Balta yiyorum ama daha satır yememek için balta yiyorum. Bu kadar mı zor? Ay bak çok sinirleniyorum ya. Ne olur sana, ne olur sana. Seni imha edeceğim. Dur edemedim. Ba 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 ba. Ya yapamıyorum ki. Başka bölüm. <laughs> Yani çok sinirime gitti. Çok hızlı gidiyoruz. Freni yok mu ki bunun? Ne olur oyna Enes abi. Bu dur bakayım. Enes abi böyle fırlattıktan sonra kameraya ona baktırmak için hangi tuşa basıyorsun? Söylediysen buraya söylemediysen buraya söyledim. Ha o shift. Ne anlamadım. Dur dur dur. Ya veletlerle yapalım. Veled. Veled. Abi tamam Enes abi. Map'ime hoş geldin Enes abi. Dur. Söylemedim. Söyledim. Pardon şaka. Şaka. Şakaydı. Böyle de şeyle. Kendi gitti zaten. Hadi şimdi. Böyle yavaş gidelim, soruya da bakalım. Allah. Abi sevgilim var mı? Benim. Benim mi onun mu? Benim var. Dır. Yok. Yok pardon. Onun var. Benim yok. Şaka. Pogocu man. Pogocu man. Enes bu son haritamız olsun arkadaşlar. Şimdi bu ne? Abi bu ne? Bir şey anlamadım. Bu harita TR YouTube tarafından yapılmıştı. Diğer haritaların bir soru. 20 Eylül'den sonra NDG'ne Batur'a ne bileyim ben. Yok şey az önce o mesela. İkinci soru. Enes Batur kaç doğumludur? Şu an 18 yaşında olduğuna göre hesaplamam lazım. Tabii ki de 1998. Şimdi tebrikler. Map durumu budur. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Happy Wheels bölümü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butonu yok. Aşağıdan da önceki videoyu da koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Bu birinci bölümde, ikinci bölüm istiyorsanız gerçekten güzel bir beğeni gelmesini istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika. Bay bay.